Selamun Aleyküm. Boncukcukur köyündeyiz. Molla Gediğin Mahallesi, Bük Mahalle'de. Kuşların ve çocukluğumuzun geçtiği, belki de kollarımızın sümüklü, yüzlerimizin yıkanacak olduğu bir mahalle. Dediğim gibi Molla Gediğin, yani Gedigu dediğimiz dedemizin mahallesi. Burası görmüş olduğunuz şu taş duvar. Tarihini ben size ne desem biraz şey olacak. Tabii ki kimsenin bilmediği, bu memleketin bilim adamlarının ya da ustalarının diyelim, o dönemdeki fabrikaların olmadığı dönemin çimento dediğimiz şöyle belki de 300-400 yıllık bir taş duvar. Şöyle görüyorsunuz. Çimento şeklinde bu yörenin çamuru, yani belki de kireç toprak dediğimiz çamurundan böyle bu duvarın ayakta kalmasını sağlamıştır. Tabii ki bildiğimiz 5 tane dedemizin değil bu duvar. Molla Gedik dediğimiz dedemizin ya da ondan ötesinindir. Şöyle gördüğünüz gibi çok da şey değil, bu sıva değil, sonradan dökümü o zamanın duvarın arasında, yani bugünün çimento dediğimiz şeyleri işte doğal olarak yapılmıştır. Bu Gedigo kabilesinin, Molla Gedik'in ocağının olduğu bir yer burası. Tabii ki görmüş olduğunuz annemin ekinleri büyüyor. Karşıda aşağıda bizim büyüdüğümüz, doğduğumuz evimiz. Buralar babamın, annemin, babamın, dedelerimin doğduğu yerler. Burası Bük Mahalle. Kuş seslerini tabii duyuyorsunuz.
Eski patika yolumuz. Buralara sığdık, buralardan paylaştık, buralardan geçiştik ama şu an koca bir dünyadan, otobanlardan geçişemiyoruz. Burası da Yakup dedemin, Yakup Çukur dedemin, Hasan babamın babasının yapmış olduğu evi. Onun duvarı muhtemelen 80 yıllık bir duvar. Tabii bu ev ağaç bölümü sökülüp aşağıdaki eve taşındı. Bu demin gösterdiğim duvar da Gedigo'nun ocağı dediğimiz ocak olan yer. Burası da bilinmeyen bir nedenlerden dolayı yandı. Burası bizim çocukluğumuzun kollarımızın sümüklü olduğu bir büyük mahallemiz. Burada mahallemizin fırını vardı burada. Şurada mahallenin fırını vardı şurada gördüğünüz yerde. Şöyle. Şu renkli toprağını da görüyorsunuz. Kömürlü toprak. Hemen şurada sizde Seferibirlik'ten kalma bir ufak mezarlığı göstereceğim. Şu çevrili yer. Yani yaklaşık burada bir 50 metrekare bir mezarlık var. Ama bu mezarlık Seferibirlik'te Boncukçukur köyümüz olduğu gibi Seferibirlik'e gitmiş. Ama o arada yokluğun ve hastalığın başladığı bir köy olmuş. Tabii büyük mezarlıklara götürecek insan kalmadığı için en yakın yere ölenleri defnedilmiş. Hastalıktan, davun hastalığı, deva hastalığı. Bugün de bir koronavirüs dediğimiz bir hastalık var. O dönemde de buralarda böyle bir hastalık varmış ve en yakın yere, yani bizim evimizle, babamın eviyle 20 metre bir yere, diğer Süleyman amcamın eviyle de 20 metre yere bir mezarlık oluşturulmuş. Tabii bu cami yanlarına insan olmadığı için şurada görüyorsunuz, burada bir mezarlık var. Kadim bir köy Boncukçukur Köyü. Boncukçukur Köyü bir neslin, Çepni Beyliği'nin ilk köylerinden. 1400'lü yıllara doğru giden tarihi var. Bugün en iyi tarihçiler de bunu teyit etmekteler. Bu memleketle 12 derslik medresesi, tarihi camileri, Boncukçukur kaleleri, dolayısıyla buraların çok önemli izleri vardır. Biz bu nesiller olarak bu ihanet etmeden bu izleri takip etmek zorundayız. Evrensel düşünceler gütmek zorundayız. Çünkü evrensel düşünceleri düşünmezsek Kur'an bize evrenselliği emreder, düzgün işler yapmayı emreder. Eğer Kur'an'a inanan bir toplum olursak bu düşüncelerimizi daha da geniş evrenselleştirmeye doğru gideriz. Değerli dostlar, Molla Gedik'in mahallesi, Büyük Mahalle'den kısa bir kesit yaptık. İnşallah güzel olmuştur.